Cumhuriyet! Cumhuriyet!
İnanamıyorum ya, maçı 2-0 kazandık.
Cumhuriyet!
Yani böyle bir günde dayanışma gösterdiğiniz için sizlerle gurur duyuyorum çocuklar.
Ben de hepiniz harika çocuklarsınız. Bu anı kutlamaya ne dersiniz?
Nasıl?
Tabii ki mükemmel bir çikolatalı pastayla. Hadi gel bana yardım et mutfağa. Hadi bakalım.
Gel otur Kerem, gel.
Gel hadi beraber çabucak hazırlayalım. Ay bir kontrol et bakalım, bakan var mı? Ay.
Al anneciğim.
Ay Çilek. Ay çok teşekkür ederim.
Hapşırınca ağzımızı kapatmamız lazımmış Betüş. Yoksa mikroplar başka yerlere dağılıp başkalarını hasta edebilirmiş.
Hadi şimdi gel pastamızı yapalım ha.
Ya o nasıl gol pozisyonuydu öyle? Hayretler içinde kaldım. O topu kurtardın. Bravo Kerem.
Teşekkür ederim Sadık amca ama o kadar da abartılacak bir şey değildi.
Yok yok bak ben senin bu kadar akıllı, bu kadar yetenekli, bu kadar terbiyeli bir çocuk olduğunu bilmiyordum doğrusu. Yani bugün seni tanımam için çok iyi bir fırsat oldu. Bak bundan sonra Ceren'le arkadaşlığın konusunda sana daha çok güveneceğim, tamam mı?
O kadar da değil baba.
Niye abi?
Maç başka, bu başka.
Maçı kazandık, gene eskisi gibi oldun. Her şeyi Kerem'e borçlusun. Ne haber?
Hani bunu başıma kalkmayacaktın, anlaşmıştık.
Hem sen Cem'in yüzüne tekme atmasaydın Cem bugün Kerem'den çok daha iyi oynardı. Sen karışma.
Yine başladılar, gördün mü?
Abim başlattı her şeyi. Bana öyle bakma Ceren. Kerem birkaç tane top tuttu diye hemen havalanma. Birkaç tane değil canım, 10. Kerem tam 10 tane gol tuttu.
Çocuklar lütfen yapmayın ama yani lütfen.
Hadi çocuklar şimdi güzel güzel pastamızı yiyelim, bu anı kutlayalım, tamam mı? Aferin size.
Ben yemeyeceğim ama Tuğçe'ye yedireceğim. Oh, canım hadi.
Sen Tuğçe'ye bunu nasıl yaparsın?
Ay Cem bir dakika. Ay çocuklar hayır, ay lütfen ama pastayla şey yapalım böyle. Ceren hayır.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.